Vay vay vay. Benim popumun üstadı, eski kralı Serdar Ortaç gelmiş Tefo ve Seko'yla şarkı çıkarmış. Bize izlemek düşer, tepki vermek düşer. Hadi buyurun.
Ne yaptın mami? Bir de can demir geçerse değil.
Deliler gibi yanıyorum. Yuvadan uçup gidiyorum.
Paul Production.
Yaşımız neden büyük ama seni adım adım sayıp seviyorum. Heyecandan ismini bile kazıdım bitik
Ya bak, bütün prodüserlere sesleniyorum. Bak. Bak lütfen. Bak şunu lütfen dikkate alın. Bütün sosyal medya sayfalarına da sesleniyorum. Benim şu anki şu konuşmamı bütün her yerde yayınlayın. Her yerde müzik sayfaları, bütün sayfalar şunu yayınlayın her yerde. Şu sample var ya. Dım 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 dım. Bak şu sample var ya.
yüreğime.
Bu sample'ı lütfen ama lütfen artık kullanmayı bırakın. Lütfen ya. Ya rezalet oluyor artık. Yeter, baydı ya. Ya bu sample'ı üreten adam bu kadar kullanılmasını beklemiyordu ya. Lanet ettirdiniz adamı ya. Yapmayın şunu ya.
Senin aşk diyen o diline bile doyamadım, telaşlanıyorum. Aradım seni çıkıp sokaklara, isyanım sana delirtti başlara.
O siktir. Otomatikman oluyor arkadaşlar.
Geceden içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamadım, bulamadım.
Evet evet biz geldik, yıldızı söndürür bu güzellik. Böylesi az gelir 40 yılda bir, yaşarsın hayatında bir ilk. Görmek isteyen geceyi yaktı, gördü gitti olmayan aklı. Biz kendimiz için yaptık.
Hemen durduruyorum. Şimdi biraz işin magazinsel kısmına bahsetmek istiyorum. Şarkıyı, klibi izlemeden önce. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sefo Demet Akalın'la beraber Yerinde Dur şarkısını yaptı. Şarkı çıkalı bir ay falan olduğu için artık bir de herkes de biliyor. Tepki göstermek istemiyorum. Çok da doğru tepki vermeyeceğim için şarkıyı ben de biliyorum artık. Hemen Serdar Ortaç da Tefo ve Seko isimli iki tane muhtemelen rapçi arkadaşımızla bir olup böyle yine aynı minvalde bir şarkı çıkarmışlar. Buradan ben şunu anlıyorum ki Serdar Ortaç'ın zaten parası yoktu. Parası bitmişti gerçekten kumar oynadığı için. Parası bittiği için acilen bir şarkı yapması gerekiyordu. Ve bu iki tane rapçi arkadaşımıza bakın Demet ablanız böyle yapmış. Gelin sizle de Serdar abinizle güzel bir iş yapalım demiş muhtemelen. Ortaya bu iş çıkmış. Sıradaki sanatçının Tarkan olmasından çok korkuyorum veya Hadise olmasından biraz tırsıyorum. Umarım olmaz diyerekten devam <laughs> ettiriyorum.
Baktık düşmanlar daha meraklı. Sokaklar döner podyuma, senle çıkınca yine meydana. Düştü görenler tabi haklılar, çünkü burada en güzel manzara. Gülüşün silah şakaklarda, aradım seni sokaklarda. Hayatta yok bak bizim gibi, bulamazsın kitaplarda.
Heyecandan her gece Hayalini unutursam ağlama, unut beni. Bebeğim hayatta yok senin gibi. Bulamam dedim, bulamadım. Aradım seni çıkıp sokaklara. İsyanım sana değil tüm aşklara. Geceden içip içip sabahlara. Çıkamam dedim, çıkamadım, bulamadım.
Bizimdir bütün meydan, bizi gören herkesi sardı heyecan. Doyamaz bakmaya, nasıl doyacaksın sen, anca öyle uzaktan bakacaksın. Olmadı böyle hiç, bırak olmasın, ne varsa o da eksik kalmasın. Buna söyle nasıl yürek yanmasın, sen hep gül ki çiçekler solmasın. Hayat seçenekler sundu, ben seçeneklerin hepsini aldım. İstediğin gibi değildim madem, ben de istediklerini aldım. Bir baksana böyle kaldım ya da bu değildim madem.
Bir dakika ya, şu sahnede bir şeye dikkat etmem lazım. Çok çok önemli bir şey.
Buna söyle nasıl yürek yanmasın, sen hep gül ki çiçekler solmasın.
Gerçekten. Burada değil.
Hayat seçenekler sundu, ben seçeneklerin
Yani güzel detaylar var. <laughs> Falan.
hepsini aldım. İstediğin gibi değildim madem, ben de istediklerini aldım.
Ya bizden bekledikleri tepki bu mu? Anlamadım ki ben.
Bir baksana böyle kaldım ya da boş ver kalmasın hakkı. Biz böyle çok güzel olduk, düştü gören istiyor yardım.
Hah.
Heyecandan her gece hayalini unutursam ağlama, unut beni. Bebeğim hayatta yok senin gibi. Bulamam dedim, bulamadım. Aradım seni çıkıp sokaklara. İsyanım sana değil tüm aşklara. Geceden içip içip sabahlara. Çıkamam dedim, çıkamadım, bulamadım.
<clears throat> Arkadaşlar öyle bir kötü bir şarkı yapmışlar ki yani demin boğazım değişik oldum yani hissedemedim. Ya arkadaşlar vasat. Vasat. Dinlemem. Ama trend olan müzikler listesinde 5. Görmüş olduğunuz gibi. Vasat dediğim şarkı trend olan müzikler listesinde 5. Yani niye? Belki bir tane şu adamdan dolayıdır bak. Şu adamdan dolayı olabilir. Olur, olur mu olur. Yine onun kısımları çok iyi bak. Serdar Baba'nın yine kısımları çok iyi ama olmamış be. Tefo Seko kim abi? Ben ilk defa duydum bu arkadaşları. Yapmasın abi. Bence herkes müzik yapmamalı. Samimi söylüyorum bunu ama şey olarak almayın. Hakaret olarak almayın. Bence herkes müzik yapmamalı. Çünkü yapamıyorsun abi. Şimdi mesela sen bir mobilya yaptırmak istediğin zaman marangozun en iyisine gidersin değil mi? Mobilyan kaliteli olsun hemen oturduğunda kırılmasın diye. Abi müzik de böyle bir şey yani. Kalitesiz bir insan yaptığı zaman böyle işte acı veriyor, anladın mı? Çok saçma, çok kötü ya. Neyse arkadaşlar, videoyu ben size aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.